Merhaba, ben Ayşe Candan Şimşek. YasarUniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Psikoloji Bölümünde doktor öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. İlk projemiz Dinamik Görsel Sahnelerde Hareket Algısı isimli bir proje yürüttük. Bu projede biyolojik veya biyolojik olmayan hareketlerde kısa süreli görsel hafıza üzerine çalıştık. Bu projenin çıkış noktası benim eskiden bu alanda yaptığım bir çalışmanın devamı olarak gerçekleşti. O çalışmada dinamik ve statik sahnelerdeki hafızayı karşılaştırmıştık. Burada bunun üzerine görsel sahnelerde özellikle dinamik hafızanın statik hafızadan daha iyi olmasının sebeplerini araştırdık. Bunlardan biri olarak da biyolojik hareket hafızasına baktık. Bu projede on sekiz aylık bir çalışma süreci gerçekleşti. İlk aşamada materyallerin oluşturulması, bilgisayar kodlarının yazılması, laboratuvardaki lojistik düzeneğin kurulması ve daha sonrasında deneklerin deneye alınıp sonrasında yapılan araştırmanın datası, data analizleri ve sonrasında makale yazım çalışmaları ve kongre katılımları şeklinde gerçekleşti. Bu araştırma sonucunda bir tane Visual Cognition dergisine makale göndermiş bulunuyoruz. sekizinci International Conference on Economics and Social Sciences Kongresi'nde bir adet sözlü bildiri yayınladık. Bu kongrede aynı zamanda en iyi sunum ödülünü de almış bulunuyoruz. Bunun dışında kongre çıktısı olarak bir de TÜBİTAK bin bir adı altında daha uzun süreli bir projeye de başvurmuş bulunuyoruz. Bu projenin gerçekleşmesi için katkıları olan YasarUniversitesi Proje Destek Ofisi'ne, YasarUniversitesi Rektörlüğü'ne, aynı zamanda bu projede çalışan bütün bursiyer ve asistanların hepsine teker teker teşekkür ediyorum.